Evet, her yer cam kırığı olunca bisikletin tekeri patladı. E, işte böyle elimizde götürüyoruz, evet. Artık yarından itibaren en yakın tamirciye gidecek. Gerçekten. Yani arabalar kaza yapıyor, aynaların camları kırılıyor. Hadi bunları geçtim. Belediyeler zaman zaman o fırçayla temizliyorlar ama inşallah daha çok sık yaparlar. Ee, bu sefer içki içenler bakıyorum bir, bira şişesini adam yere çarpıyor. Ee, maden sodası içenler, sarhoş olmayanlar bile tutup yere çarpıyor. Bu eğitimsizlik yani, bu ayıptır, eğitimsizlik. Avrupa'da bu yok. Avrupa'da böyle şeyler yok. Yani ismimiz Müslüman fakat yaptıklarımızın alakası yok. Şu anda bir bisiklet yolundan gidiyoruz. Yol zaten geniş. Ama bisiklet işte karşı şeritten giderken patladı. Yani o kadar çok cam parçası vardı ki bir tanesi takıldı. İnsan birinden kaçsa birinden kaçamıyor. Yapacak bir şey yok. Demirden olmuyor tabii bisikletin. E, lastikli. Onun için lastik üzerinde giden bir sistemden bahsediyoruz. Evet, şimdi bu yol yeni açıldı. Yavaş yavaş dükkana müsait yerler ortaya çıkmaya başladı. E, akşam oluyor. Akşam oluyor. Az önce Maltepe'den dönerken akşam vakti. Bakın arabanın arabanın egzozu, motoru ne biçim bağırıyor. E, gürültü bu ya, bunun önlenmesi lazım. Rahatsız ettiğini, ses kirliliği yaptığını herhalde bilmiyor vatandaş. Hayırlısı, şu anda işte Ada Market A yüz bir tarafına geldik. Daha önceki videolarımızda olan Küçüktepe. Hünerli aşçı var dört yüz metre ileride diyor. Hünerli ciğerci. Gerçekten pandemi bittikten sonra özellikle oralar ne yaptı? Full dolmaya başladı. Akşam serinliği çok güzel. Hava bayağı gündüz de sıcaktı. Şu anda da yüzümüze hafif sıcak geliyor. Rüzgar esse de zaman zaman yüzümüze sanki sıcak vuruyor. Sıcak esiyor. Ağustos ayının biri kolay değil. Evet. Maalesef bisikletin patlayan tekerinde bu videoyu açmış olduk.